Selamlar arkadaşlar, sesim geliyor mu? Çok soğuk, ananı avradını. Oğlum yağmur yağıyor şu anda. Ya bu şanssızlık mı? Ne yani bu, anlamadım ya hocam. Vallahi geldik, saatleri ileri aldılar. Yağmur, yağış, bir şeyler. Hemen konuklarımı tanıtayım. Burada bir tane Bron var. Bron Muralı.
Benim ses çok kötü ya chat.
Sesin çok kötü.
Konu- konuşmasam da olur gibi ha.
Sıkıntı yok. Şarkı söylemezsen problem yok bro.
<laughs>
<laughs> Yaren Hanım hoş geldiniz. Yanımda bir de bakın arkadaşlar Şafak var. Şafak dostum. Belçika'dan kalktı buraya geldi. Ne kokuyor oğlum, kafam güzel oldu amına koyayım. <laughs>
Please help. Çok çok kötü.
Please. Onsuz anlatma please.
<laughs>
Aha.
Bu arada video başlamadan önce biliyorsun sen yeni araba aldın.
Hepimiz olmuş.
Sana benim de çam sakızı çoban armağanı hediyem var.
Oğlum daha ne hediye verecek bu adam, ben anlamadım ki.
Hediye, hediye. Ne, ne getirdin?
Evet. Çam sakızı çoban armağanı ya. Arabanın arkasına asmalık ufaktan bir süs.
Ha, yeni araba ya.
Şöyle ben sana takdim edeyim.
Yakıştı, şöyle bir boydan al.
<laughs> Ben bugün böyle dolanırsam ama büyük organize parti olur bu gece yani, öyle söyleyeyim sana. Arkadaşlar şimdi sokak lezzeti yapalım dedik. Zaten çok da yapacak bir şey yok. Kamera yasak. Hocam burada bir bisiklet terörü var. İnanılmaz ya. Ya bu kadar bisikletlilerin öncelikli olduğu ben başka hiçbir yer görmedim ya.
Bu bisikletlileri ambulans gibi düşünebilirsin burada.
Niye?
Herkesten üstünler.
Neden o kadar üstünlük vermişler?
Abi yayaya çarpsa bile suçu yok. Hiçbir şey olmuyor tabii.
Harbi mi diyorsun?
Sabah gelmek istediğin yer kapanmış.
Arkadaşlar seks müzesi. İçeriden ne var ki oğlum burada?
Müze.
Ha?
Mami, Mami bunları aramış diye duydum ben.
Amsterdam Seks Müzesi. Arkadaşlar Amsterdam değil, Eskişehir burası.
Instagram'ları da var, oradan da bakabilirsin.
Mami ne yapıyorsun amına koyayım ya? Sapık. <laughs> iki euro gel burada gizli izle.
<laughs> iki, iki, Mami bir buçuğu halletmiş onu ya.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Red Light'ta bir tane bir yer var. iki euro veriyorsun. Gizli. Bayağı porno.
Peep Show, Peep Show tabii, Peep Show.
Peep Show.
Ama Mami bir euroya halletmiş. Uzaktan uzaktan izlemiş.
<laughs> Daha da muza iki euro vermeyip gizli izliyorsun.
<laughs> Aynen. bir euro.
iki euro veriyorsun, gizli izleme hakkı veriyorlar.
bir euroya olur mu? <laughs>
Mami bedava dün halletti onu. Daha da geriden izlemiş. Arkadaşlar çok acayip bir sistem var. Red Light'a gittik. Affedersiniz, seks tiyatroları var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Gizli saklı iş yap.
Ortam çok keyifli bu arada. Şansıma yağmur yağmasaydı işte iki gündür.
Oğlum üç aydır böyle yağmur yağmıyor.
Bak üç gündür yağmur yağmur yağmur. Ben normalde dün yayın açacaktım. Yağmur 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 yağınca doğru düzgün de açamadık.
üç aydır böyle bir şey yok.
Bir de hani bakalım görelim ne yapabiliriz. Her şey gizli kapılar arkasında gerçekleşiyor burada ama.
<laughs> Şimdi biz patates yemeye gidiyoruz.
Biz burada ünlü bir patatesçi varmış.
Evet, maneken.
Manekin.
Manekin. Öyle bir şey.
Burası mı?
Aynen. Burada şimdi külahta senin istediğin gibi patsoya koydukları gibi doygun patates var.
Bu yine benim burada gördüğüm az sıralardan bir tanesi yani. Normalde çok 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 uzun oluyor sıralar. Bu çok az yani bu sıra.
Külahta, külahta ikram.
Kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar burada çok ünlü bir patates.
Anlamıyorum.
Değil mi? Patates burada çok ünlü. Böyle adım başı patates var bu şekilde.
Ama bu sana özel külahta.
Ama güzel bu, büyük bu. Gelsene buradan bir, bir ye. Sağlam tuttum abi. Bunun ne?
Truffle mayo.
Sosu ne?
Trüflü mayonez.
Trüflü mayonez sosu.
Nasıl?
Hiç anlayamadım.
Yok abicim, farklı bir lezzet değil, arama boşuna.
Mamiye yedir.
Ben yine yedi veriyorum.
Dershane döneminde annelerimizin bize ders çalışırken hani hazırladığı, okuldan döndüğümüzde falan, akşamları falan böyle çıtır çıtır yediğimiz ev patatesi en iyisi yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada iki gündür, çok yanlış anlamayın lütfen, havasından dolayı kafam güzel. Çünkü havada sürekli koku var ve her yer smoke weed every day modunda herkes.
Mevzu çıktı bak, mevzu.
Ya burası mevzu çıktı, çek mevzuyu.
Mevzu çıktı, gördün mü? Fransızlar. Kavga etmez, kaçar bu şimdi. Bağırır bağırır kaçar.
Niye?
Fransız çünkü.
Bu ırkçılığa devam edeceğim mi? <laughs>
Ben kendim de Fransızım lan. Şimdi biraz daha hareketli bir sokağa gireceğiz.
Evet.
Oldukça dar ve tehlikeli insanlarla dolu bir yer.
Ben sana yemin ederim ilk gün burada yürürken var ya beynim döndü.
Biraz abartıyorlar. Rahatsız edici olmaya başlıyor bir yerden sonra.
Fena. Fena kafa yapıyor, mide yapıyor. Şey, mide bulandırıyor.
<laughs> Mide yapıyor.
<laughs>
Arkadaşlar mide yapan bir şey, dikkat edin.
Bak mide yaptı bende şu an.
<laughs> Madame, Madame Tussauds müzesi o da.
Kraliyet binası.
Neydi bak mı?
Kim oğlum? Buranın kralı mı var ya?
Evet, burada krallık var.
Peki yönetimde bir rolü var mı?
Ararsan var. Uzaktan. İngiltere gibi bunlar aktif değiller.
Aa, kadın şey demiş bana lan, no money go away.
He.
He? Ben de şey dedim, no woman no cry.
Nereden anladın?
Ağlama kadın, ağlama. <laughs> Hayır kadın ağlama. <laughs> Yapılar mapılar klasik Avrupa ya.
O ne demek ya?
<laughs> Bak buradaki yerel halk Amsterdam'a gelmiyor diyorsun.
Gelmiyor, sevmiyor da.
Buradaki çoğunluk turist o zaman yani.
Turist tabii ki.
Her yerden her yere yürünüyor, okey. Ama on dakika oraya, on beş dakika oraya, on üç dakika oraya derken bir bakıyorsun iki saat, üç saat yürümüşsün.
<laughs>
Bitmeyen bir gece hayatı var diyebilir miyiz?
Bitmiyor, gece hayatı bitmiyor. Bir de o.
Normalde Avrupa dedim mi saat onda bitmesi lazım değil mi? dokuzda onda.
Merhaba arkadaşlar, halo. Bu arada ben bir anı anlatmak istiyorum Çağrı abi, sen bilmiyorsun.
Evet.
Dün biz Tamer'le geceleri akarken dön- dönüşte bir tane siyahi bir arkadaş işte bir şeyler konuşmak istedi benimle.
Bir anda bir saat atınca.
Ben de no thank you dedim. Sonra biz Türkçe konuşmaya devam ettik. Arkamdan bir ses dinamit sokar patlatırım dedi.
<laughs> Nasıl ya?
Bayağı bir baktım aynı kişi.
Türkçe küfür etti sana. Ama bu Türkçe küfür de çok...
He, sonra nereden öğrenmiş bilmiyorum. Şu an sonra diyor ki you are my brothers diyor.
Bunu ki...
Türkiye diyor. Türkiye diyor. İstanbul diyor. Sonra diyor ki eşşoğlu eşek dedi birden bana.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Konuştuk, kanka olduk iki dakikada.
O dinamit patlatma fantazisini kime öğretmiş olabilir ki bu kadar?
Şok şok oldum yani.
<laughs>
Ben de işte ayrılırken goodbye çocuğu dedim.
<laughs> O ne dedi?
Ha. O da tamam tamam dedi. Ayrıldık sonra.
<laughs>
Ondan önce de deneme yayınından sonra yaşlı bir adam geldi.
Orada ben vardım. Onu anlat bak, o güzel.
Sen vardın. Bizi Romanyalı sandı. Sonra dedik no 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 Romanyan, Türkiye dedik.
Evet.
Sonra dedi ki yanıma geldi birden. Ben Büyükçekmece'de dört yıl çalıştım dedi. Şiveli bir şekilde. Türk yani.
<laughs>
Türk sandım adamı. Sonra okey yani tamam dedim. Sonra <laughs> sizin yanınıza geldik ya. Orada bana şey dedi. I'm student dedim. I don't have money dedim. O da dedi ki ben de ben de öğrenciyim dedi. Senin gibi insanları çalışıyorum dedi. Orada bana bir iltifat mı etti, laf mı soktu anlamadım.
Senin gibi insanları çalışıyorum ne demek lan?
I'm studying people like you. Direkt bunu dedi.
I'm study people like you.
Ben de iltifat algıladım yani. Beni beni övdü.
Ben de öğrenciyim çünkü senin gibi insanlarla çalışıyorum bu.
İnsanları, people like you.
<laughs>
Burada beklemediğim türden insanlar Türkçe konuşuyor. Takside biri de biriyle tartışırken a**ına koyayım dedi.
Harbi mi?
Çok evet.
İngilizce konuşurken mi? Ama şimdi bizim küfürlerimiz daha dolgun ve doyurucu ya.
E, buradaki en ağır küfür ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Neydi? Kanter. E, kanker.
Kankır ne?
En ağır küfür. Kanker demek. En ağır kanser demek.
Kankır, kanser demek. Bu küfür mü yani?
Çok ağır.
Çok mu ağır küfür?
Birbirlerine yani has siktir gibi bir şey.
You okay bro?
Wait, wait, wait.
Maşallah. You okay?
Merhaba.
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 Nasılsın? How are you?
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Nasılsın? İyiyim.
İyiyim, nasılsın?
İyiyim.
İyiyim. Sen?
No.
You okay?
I'm okay.
Okay.
<laughs>
Almost home.
Ha, okay, okay.
You'll be good.
Nou, nou klaar met het zicht.
Thank you.
Ik ga op mijn rug.
Good night.
Ik ben nou klaar mee.
Take care.
Bye bye.
Bye. No problem.
Oğlum anlayamadım.
Abi nereden biliyor millet Türkçe ya?
Oğlum adam orada ne dedi? I'm gay mı dedi?
Adamı çok baktım, mami, mami sırtlamış adamı, ne olduğunu şaşırdım.
I'm okay. Merhaba, nasıl? Niye Türkçe biri konuşuyor?
Abi maşallah dedi adama bir ara. Onu anlayamadım.
Kalkmadı.
Burası arkadaşlar Zekir. Yeni elektrikli araba. Çin'in yeni elektrikli arabaları. <laughs>
Ama bir TOGG değil yani, onu da söyleyeyim. Bugün TOGG mühendisi gördüm, tanıştım. Sen yoktun.
Ya senin de böyle ütopik yalan hikayelerine olmasa ne yapardık kim bilir.
Hayır abi, bak Şafak'a sor ya.
Yo yo ben şahidim.
Bayağı Türk tok, tok mühendisiyle.
TOGG ceketi giymiş ya.
Türk.
Evet. Abi çok yani burada çok Türk var, beklediğimizden fazla.
Ya zaten illaki var canım, ona lafımız yok da. Adam nasıl düştü oğlum? Kafasını vurmadı mı o adam ya?
Nasıl Türkçe biliyor, ben ona şaşırdım yine.
Nasılsın dedi oğlum, sanki bir şey mi dedi ya?
Abi nereden yani?
Adam sigara mı sarıyordu?
Yok sarhoş hepsi ya, eve gidi eve gidiyorlar.
Bilmiyorum ki. Sarhoş ya.
Evet, klapların oraya geldik galiba, şurası. Beni almadıkları yer. Neymiş efendim? Mor eşofman giymişim. <laughs> Allah Allah. Kızlar hiçbir şey giymiyor, ağlıyorlar ama. He?
Ama dostum he derken <laughs> kime atar yapıyorsun oğlum?
Öyle abi. Bak bugün pantolon giydim, bugüne özel.
Bu çocuğu alacaksınız.
Her yere, her yere gireceğim bu pantolonla.
Pantolonla biraz zor olur ama haberin olsun. <laughs> Bir yerde illaki çıkartman gerekir dostum, onu söyleyeyim. <laughs> Bir abi atasözü olarak bunu da yaz yani.
Bir şey olmaz ya. Kanki olduk klaptaki adamla.
Burası mıymış lan gece kulübü? Sineak.
Şu ağaçların olduğu yer. Meydan. Gelmiştik buraya, hatırlarsın.
My heart. Bir çeksene şurayı. Baby can't you see? Farmer peynir.
Buranın peynirleri meşhurmuş.
Buranın pe... He?
Ne?
Merit Royal.
İş insanı Ali Bey burada.
Burası kaça kadar açık lan acaba?
Tebo.
Febe olabilir, onu gösterebiliriz.
Febo neydi ya? Hazır yemek mi alıyordun?
Hazır yemek.
Ha.
Yine sıra var, yine sıra var abi.
Burada da çok polis oluyor bu arada. Sivil olsun, üniformalı.
Her alışveriş yerinde sıra var bak. Hepsinde istisna yok.
Evet ya. Bir de beklediğine değmiyor.
Ne, ne bir şey isteyen var mı?
Ben istemiyorum. Burasının olayını açıklıyorum. Sarhoş insanlar geliyor böyle. Anında okutup yemeğini alıyorsun. Hamburgerler, nugget tarzı şeyler var.
Hangisi?
Öyle. Ucuz bir de yani buraya göre.
Şunu mu alayım?
Evet evet ondan.
Tamam bunu alayım o zaman.
Nasıl aldığını bir görelim.
Ne yapıyorsun ya?
He, Apple Pay var burada, en çok kıskandığım şey. Devletimize sesleniyorum lütfen. Apple Pay.
Oğlum sıcak bayağı lan bu. Yarım yarım yiyelim.
Evet gel Tamer buyur. Bu ne şimdi? E bu kahvaltıda yedikleri şey. Kroket.
Nasıl?
Süper.
Süper.
Çok güzel abi. Tadına bak.
Ne, ne var içinde?
Ne var? Bir su.
Evet şimdi ne var?
Ne var anlat şimdi. <laughs> Mami al tadına bak. Elimi kapma lan.
Bir peynir çeşidi var.
Deniyorum.
Puanım yedi.
<laughs> Ne var ki bunun içinde ya?
Peynir galiba.
Yok lan peynir değil o. Bitter, bitter balenin uzunu işte.
Peynir değil ya.
Satay kroket de.
Tamam onun peynirlisi bu ama belli yani. Etli değil bu.
Peynir değil lan o. Bitter balenin uzunu işte o.
Evet, peynir değil ya bu.
Anladım anladım. Et de değil.
Baharatlı bir şey var içinde.
Yaktı ama boğazımı yaktı.
Ama fena da değil yani. Kaç liraydı bu?
üç avro.
üç euro. Şöyle kıyaslayacağım. McDonald's'ın bir menüsü ne kadar burada?
on on iki arası. Ben biliyorum, gördüm. Ama daha pahalıya da var.
Yenir ya.
Şimdi orada bir güvenlik beni almamıştı. Aynı önünden geçeceğim. Gururlu bakış atarak içeri gireceğim. Hiç de bir şey yapamayacak.
Yıllar sonra geleceksin buraya Mami'yi eşofmanınla.
Yıllar sonra geleceğim ve
Tamam diyeceksin ki yıllar önce gelmiştim, mor eşofmanlı bir çocuk vardı, onu almamışsınız diyeceksin.
evet, evet, evet.
Onlar da evet diyecekler. İşte o bendim diyeceksin. Yine almayacaklar seni.
O yüzden dedim ya, giydim pantolonumu. Her yere gireceğim ya.
Bugün çekti bayramlıkları çekti bugün.
Evet.
<laughs> Mekan mekan girebilmek için. Hadi arkadaşlar bakalım.
Heineken içeceğim ben, Heineken.
Nasıl bir club'mış bir bakalım. Buranın da club'ı.
Kebapçı var. Crazy Karaoke diyor.
Bu ne oğlum? Türk, Türk İş sokağı mı burası?
Evet, buraya abi yedi yirmi dört açık buralar. İyi yere kapak atmışlar. Hey bro.
No, I'm sorry guys. We are closing in ten minutes.
Eh, can we uh, join with camera?
Oh my god, we are closing, man.
We are no no no. ten minutes it's enough.
Ya yeah.
The bar is already closed.
No problem. It's okay. ten minutes it's enough.
How many people?
Uh, I think seven.
Hepimiz girmeyelim olmadı yani.
Steve.
Ee,
Four. So, so only a small video.
Yeah.
Okay, you, you, please wait. Yes.
Okay.
şarkı söyleyeceğim. Caddelerde rüzgar, gönlümde aşk var. Bir ses vereyim mi? Belki alırlar.
Bir gitar verseler önüne de.
Gitar olsa neyi tartıştınız abicim? Almıyorsan almıyorum da ya.
Hocam bilerek tartışıyorlar. Kapanma saatini denk getirecekler.
on dakika tartışıp en son kapatıyoruz diyebilir. E hadi o zaman kapatalım. İki gün sonra Fransa'da görüşürüz arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa belki üç. Ondan sonra da belki kafamız eserse dönmeden son bir de İspanya yapıp Arda Turan'ın oturduğu banka oturup orada bir fotoğraf paylaşırım Instagram'dan.
Bana yazsınlar orada yaşayan kişiler şimdiden.
Instagram'dan yaza onu paylaşırım. Bence keyifli oldu. Burayı gösterdik.
Güzeldi ya.
Benim zaten travel yayınlarımın amacı birazcık da sokakları göstere göstere ilerlemek.
Bence Amsterdam'ı komple anlattık.
Amsterdam'ı anladılar, gördüler. Takılabilecekleri birkaç mekan gördük. Şansımıza yağmur çoktu. Normalde tekne turu yapacaktık.
Evet.
Oraya göstersek çok güzel. Tekneyle, tekneye binebilseydik çok güzel olacaktı. Sonra şeyin en üst katı vardı, salıncak. Oraya çıkacaktık.
Evet, binanın dışında sallanıyorduk.
Aslında plan vardı. Plan vardı ama canlı yayında maalesef ki her zaman denk gelmiyor.
Good night.
Hadi arkadaşlar öpüyorum sizi. Görüşürüz. Buradaki değerli arkadaşlarımın hepsine de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mavicim sana da çok teşekkür ediyorum. Yoruldun mu? Ge- yok, taşırken yoruldun mu diye sormuyorum. Dans ederken <laughs> yoruldun mu? Onu soruyorum. Haydi arkadaşlar öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.